Çok canın yanacak. Emin misin oraya gitmek istediğinden?
Evet eminim. Canım ne kadar yanarsa yansın. Somer'e gidelim lütfen.
Öyle çok özlemişim ki seninle böyle olmayı. Gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Kusura bakma canım, ancak pişti sarmalar.
Olsun. Ay.
İçim içime sığmadı, sana anlatacaklarım var.
Hayır olsun.
Hadi gel.
Mesut sen bu bardakları tam tabakların önüne doğru koy, tamam mı?
Tam tabakların önüne doğru koy.
Derya mı geldi kızım?
Bilmiyorum ki baba.
Nesrin, kim geldi?
Nezahat dolma getirmiş.
Hmm.
Sadık baba, Mesut kardeşine yardım etti, bardak koydu.
Aferin benim oğluma. Ee, kardeşin nerede kaldı kızım?
Baba Derya Dilek'ten test kitabı alacaktı. Herhalde Dilek'in annesi yemeğe kal dediyse çıkamamıştır.
Vakitlice gelseydi ya bu saatte kitap mı olur?
Ah nasıl engel olmazsın sen Türkan'a ya. Nasıl izin verirsin böyle bir şeye?
Ya vallahi bir şey yapamadım. Ne dediysem hala yok olmaz dedi. Fatih'in önü sıra inat etti kız. Bana da sıkı sıkı tembih ettirdi sakın annemlere söyleme diye. Ama böyle şey söylenmez olur mu? İşte bak geldim anlattım.
Söylemesen ne olacak? Rüçhan Hanım geldi bugün buraya.
Aa, onun nereden haberi olmuş?
Olmuş işte. Kadın gider gitmez hemen Türkan'ı aradım. Telefonu kapalı. Evden de aramak istemiyorum. Çocuğun evliliğine zarar gelmesin diye. Bütün bir gün Sadık'a belli etmeyeyim diye içim içimi yedi. Şuramda bir ateş.
Tamam. Tamam tamam. Tamam Nesrin ağlama canım Allah aşkına ne olur. Önünü sonunu düşünmeden yaptı işte çocuk.
O kadını kapımıza getirmeyecekti. Çok ağır konuştu. Çok.
Tamam tamam hadi ağlama Nesrin Allah aşkına ya. Hadi tamam.
Of. Nerede kaldı bunlar? Ezan okunacak. Mesut. Oğlum hadi gel otur. Nesrin.
Ben çağırayım baba.
Dur kızım dur. Ben çağırırım. Nesrin hadi. Aha. Top patladı. Nesrin nerede kaldınız? Hadi.
Kadın açtı ağzını, yumdu gözünü. Kormanların gelini nasıl böyle bir şey yaparmış? Türkan köy gelinleri gibi altın satmış. Onu herkese rezil etmiş. Bütün kuyumcular onu tanıyormuş. E tabii o da kendi şanını, şöhretini düşünüyor.
Abartmış o da biraz ama.
Bir de demez mi? Paraya o kadar sıkıştıysanız kapıma gelseydiniz ben size verirdim.
Ne münasebet canım. O da sizi küçümseyecek yer mi arıyor? Terbiyesiz. Ne biçim laf?
Bir de diyor ki biz bozdurmuşuz altınları Türkan'a. Fatih'e bilerek açtırmışız konuyu akşam. Her şeyi biz ayarlamışız. Sırf ondan para alabilmek için yapmışız.
Bir de sizi suçluyor yani. Olacak şey mi bu ayol? Ne biçim kadın bu böyle? Sanki siz muhtaçsınız ona.
Ah Türkan. Kadın tabii böyle düşünür. Bizimle konuşmadan etmeden altınlar bozdurulup o Fatih'in eline para sayılır mı? Ah Nezahat.
Ne yapsın kız? Fatih'in çenesi durmayınca ev elden gidecek diye üzüldü çocuk.
Şu Rüçhan'ın gözünde onursuz, gurursuz insanlar olduk, ona yanıyorum.
Hiç de değil Nesrin. O öyle diyor diye. Allah aşkına.
Abi. Ben e, salatayı çıkarayım hemen.
Nesrin dur dur bırak şu salatayı.
Ne oluyor Nesin? Duyduklarım doğru mu? Rüçhan Hanım niye geldi?
Yok abi şey, e, dünürler arasında olur böyle ufak tefek şeyler.
Nezahat. Ben duyacağımı duydum. Neyi saklamaya çalışıyorsun? Nesin? Türkan düğün altınlarını mı bozdurmuş? Rüçhan Hanım bunun için mi geldi?
Türkan bir hata yapmış. Düğün altınlarını satmış. Rüçhan Hanım geldi bugün. Demediğini bırakmadı bana. Türkan bize danışmadan nasıl yaptı bunu Sadık?
Tamam, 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 tamam. Tamam, sen ağlama. Kızımız bir hata yapmış. Biz bir şekilde bulur öderiz, gereğini yaparız, tamam.
Çok küçük düştük Sadık. Kadın bizim yaptırdığımızı düşün.
Tamam. Olmasaydı iyi olurdu ama yapmış bir defa. Canı sağ olsun kızı kızın. Öderiz, hallederiz.
Evet, evet öyle yaparız. Doğru söylüyor abi. Üzülme artık.
Ben de öyle dedim. Ödeyelim dedim Rüçhan Hanım'a ama...
Tamam, tamam. Sen şimdi Türkan onların gözünde küçük düştü diye üzülüyorsun.
Bizi hor görüyor Sadık. Kapıma gelseydiniz ihtiyacınız olan parayı ben verirdim. Ne demek?
Hadsizlik etmiş. Bizim gibi insanlar, insanların kapısına gidip para falan istemez çok şükür. İnsan bu dünyada sadece haysiyeti için, onur için, şerefi için.
Sadık! Sadık! Abi aç gözünü Allah aşkına aç. Sadık! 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 Abi!
Baba! Baba!
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.